Arkadaşlar öncelikle Kemal ve Narin'i sevenler ve Kemal ve Narin'siz Yemin dizisi olmaz diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Ve arkadaşlar Kemal ve Narin yerine Yemin dizisinden kimlerin ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Songül ve Ümit yüzünden kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden, ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Sezon finaline doğru geride bıraktığımız bölümlerde Narin ile ilgili yaşanan kötü bölümlerden sonra Narin bebeğini kaybedecek mi? Hikmet Bey ise kendine gelip yeni bölümlerde sezon finaline doğru Songül'ün sonunun gelmesiyle beraber Melike ile evlenecek mi? Ve bu olaylardan sonra Emir ile Feride arasında neler yaşanacak? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve Yemin dizisinde yeni sezonda Narin'i de, Kemal'i de ve bebeği de görmek istiyoruz diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Songül ve Ümit yüzünden kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden, ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi geride bıraktığımız bölümlerde Narin ne kadar bebeğiyle ilgili sorunlar yaşasa da bebeği de kendi de kurtulacaktır arkadaşlar. Ve yaşanan bu olaydan sonra sezon finaline doğru Hikmet Bey'in kendine gelmesiyle beraber Melike ile yeni yola devam edecektir arkadaşlar. Ve Hikmet Bey'in kendine gelmesiyle beraber Songül'ün sonu gelirken Songül'le beraber Ümit'in de sonu gelecek ve Ümit'in sonu gelmesiyle beraber Emir ile Feride'nin arası yeniden düzelmeye başlayacaktır arkadaşlar. Ve sizler de bu güzel bölümleri izlemek istiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Ve Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeleri kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni detaylar, yeni gelişmeler için görüşmek üzere.